Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte amigurumi bebeği tanıtacağız.
bir tanıtacağız. O zaman hemen başlayalım.
O zaman hemen başlayalım.
Şöyle bebeğimiz var.
Evet arkadaşlar, ayakları. Arkadaşlar bu bir de eklemli bebek, böyle hareket edebiliyor bildiğiniz gibi.
Eklemleri olmasa da hareket edebiliyor.
Evet, şöyle bir şortu var. Böyle gövdesi.
Yani mayo.
Şöyle elleri hareket edebiliyor, görüyorsunuz. Böyle böyle. Şöyle iki eli var. Arkasına bakıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar. Çok hoş. Saçları arkadaşlar böyle kumral gibi. Çok güzel arkadaşlar. Kahverengi saçları var. Böyle gözleri var siyah. Ağzı var pembe. Evet, şimdi kıyafet reyonuna geçelim. Yaz kıyafetlerini tanıtacağız. O zaman hop.
Arkadaşlar şöyle bir tane çanta var. Çok süslü, böyle pembiş. Buralardan açılabiliyor. Ama biz açmıyoruz. Burada açılabiliyor. Böyle düğmesi var. Buradan açıyoruz. İçine bir şey koyabiliyor yani bebeğimiz. Tamam, burada bir tane sandaletlerimiz var çiçekli. Şöyle gösterelim. Çok cici ve bebeğimize yakışır. Şöyle arkasını her yerini.
Bu arada arkadaşlar bir gün bunları giydirip size videosunu atacağız. Ama tabii 5 like gelirse.
Arkadaşlar bir de burada bir tane çiçekli bandanamız var. Şurada pembiş bir çiçek var. Ortasında da böyle çiçek tozları var, yani boncuk. Böyle bandanası var. Bebeğimize de çok yakışıyor. Şimdi kış.
Asıl şeye geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar unutmadan ilk şunu göstereyim. Bu harika. Buna bayılırsınız. Arkasını da şöyle göstereyim. Arkadaşlar harika bir elbise.
Arkadaşlar hayatınızda böyle bir elbise göremezsiniz. Gerçekten çok hoş.
Evet, prenses olmuş bebeğimiz.
Çok yakışır yani buna da.
Tamam o zaman. Şimdi
Kışlık sezona geçiyoruz. Bam!
hemen burada bir tane ceketi var. Böyle kolları geçen bir yer var şurada. Göstereyim. Şurada bir tane kolları geçen bir yer var. Şöyle tüllü, beyaz ve çok tatlı.
Şimdi burada bir tane bere var. Çok güzel. Aynısı gibi takım bunlar. Çok da tarz ve güzel. Bebeğimize de yakışıyor. Burada iki tane şeyimiz var. Bot. Yani çok pullu olduğundan görünmüyor bile. Ne olduğu belli değil. Ama bunlar bot arkadaşlar sorarsanız. Yani bunlar çok tatlış bir bot. Hepsi bebeğimize çok yakışıyor. Son kalan da burada bir tane uzayan bir atkımız var.
Evet, bunu boynuna da takabilir arkadaşlar. Ya da bandana gibi de kullanabilir.
Her türlü kullanılır bu. Tamam o zaman. Şimdi diğer bebeğimiz Maşa'da sıra.
Evet arkadaşlar, zaten hepiniz bunu bilirsiniz.
Maşa'yı izliyorsunuz.
Evet.
Şöyle güzel bir elbisesi var. Ayakkabıları var.
Evet arkadaşlar, şöyle pembiş bir ayakkabısı var. Çok hoş gerçekten.
Şurada bir tane bileziği var arkadaşlar. İki tane bileziği var.
Onlar bilezik değil, kazağının renkleri arkadaşlar. Onlar bilezik değil.
Evet. Şuralar aslında kol değil arkadaşlar. Kol mu dersiniz? Buralar beyaz tişört ama böyle yapılmış. Burada da onu yakalar.
Evet. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Maşa bu elbiseleri çok giyiyor. Böyle şekilde desende.
Böyle hep başörtü takar. Şurada bir tane de başörtüsü var.
Evet, bunu Ruslar takar arkadaşlar. Peynirlerin içine saçları falan girmesin diye takılır bu başörtü.
Arada bir şey de Maşa da çıkartıyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar saçlarına bakalım. Arkadaşlar sapsarı limon gibi saçları var. Göstermek istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bir de şöyle dişleri var iki tane. Çok şirin.
Çok tatlı da. Sanki dişleri yok.
Evet.
Ama çok şirin olmuş.
Minik bir burnu var. Ve gözleri. Arkadaşlar gözlerine bakar mısınız?
Yeşil.
Uuu. Gözünün içine girdik. Aynı şekilde burada da bir tane var.
Onun da içine girelim.
Ve kaşları.
Kirpikleri.
Evet. Evet arkadaşlar, çok hoş bebeklerimiz var. Bunlara amigurumi deniliyor.
Şimdi bunun boyunu ölçelim.
Evet, boyunu ölçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocamanlar gerçekten. Şöyle göstermek istiyorum. Elimden büyük bir kafası var. Şöyle elimde göstereyim bir karış. Sonra arkadaşlar böyle vücudu şöyle 4,5-4 karış falan denk geliyor arkadaşlar bu.
Ama çocuk eliyle hesaplayın yani. Bu daha uzun. Enini ölçmüyoruz. Zaten uzunluğu yeterli oluyor. Bunun yüzü daha küçük. Ama boyu uzun. Şöyle 2, 3, 4, 5. 5 karış bunun arkadaşlar. Bu daha uzun gördüğünüz gibi. Şöyle daha gür saçı var bunun bir de.
Çok da güzel. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.